Bir vibrasyon var ama devam et, çek hadi.
Gidiyorum.
Gidelim hava vuralım.
Nerede?
He, burada bizim orada. Vur bakayım. Tamam. Öne gel. Ha, bunun havası az. Onun kapağını sök, tekrar yerine tak. Motorun sesi değişmiş hacı. Yakında bozulacağım diyor, haberin olsun.
Hasta olmuş.
Bak öyle olmaz. Bak bizim şeyi koparacaksın. Ne yapıyorsun öyle? Vur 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 vur.
Bunu da vurayım mı?
Yeter. Az bir şey şuna da vur. Gel. Ama böyle iyi. Dur bakayım. Ben bir test edeyim. Bineyim. Al sen bunu. Şunu al. Ben bir test edeyim. Dur bana dur. Dur bakayım gel. Hala gidip geri gelir. Evet <laughs> Ebu Bekir Bey. <laughs> Ne oldu? Motor gitti. Bitiyor şimdi. Sayın Ebu Bekir Bey. Motor gitti. Çalışmıyor. Şoför. İn biraz git bak şuna. Gel biraz sen git hadi. Yolda kaldık, motor gitti. <laughs> Hadi. Yok öyle beleşten. Hem bineceksin. Git kessin hadi. Motor arızalandı. Dönder aşağı. Zaten sesi bir acayipti. Ne oldu bilmiyorum. Üslup etti. Gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım Ebu Bekir. Sayın Ebu Bekir Bey. Kapıya kadar iterek getirdik. Motorda bir ses var. Burada çalıştı motor. İş büyüdü. Motoru sökeceğiz. Bu önden keseceğiz burayı. Kapıya kadar iterek getirdik. Bir kilometre.